Burayı hiç... Belki Kindred kurtarabilir. Ona da çok zor. Her türlü kaybedeceğiz bu oyunu. Vlad Lux'ı dövüyor. Camel Pant'ı dövüyor. Late'de de Ashe ve MF'leri var. Hareket bile edemeyeceğiz. Kazandılar. Şu şeyler bak. Miktar çikolata ve kaplı. Kahve çekirdekleri. Dünyanın şu aralar en sevdiğim itemi. Yanında da kahve içiyorsunuz. Oh. Çok güzel bir şey ya. Fena ikili.
Bir sihir gösterisine ne dersin?
Sağ tekrardan. Yardım bitti. Kayn büyük ihtimal burada bir yerde. Onun smite olmadığını bildiğim için bir de bunu alayım. No smite kardeşim. Kaynlar böyle şekil şukul kesmeye çalışıyorlar ya, deli oluyorum. W'si daha dönmemiştir sanki. Dönmüş. Allah. Ey be ey. Ne güzel side step attı. Allah. Öleceğim şeye bak. Wardlara bak. XP. Enayi XP'si diyorum ben bunlara. Ezik Kayn ya. Eziksin Kayn. Hazır mısınız chat? O adam şurada, gidip keseceğim. <laughs> Ne olur kendi Gromp'una gitmiş ol şimdi be. Bir de Blue olacak.
<laughs> Oğlum ezikliğin kitabı olsa yemin ediyorum bu adam başyapıt olur ya. Adam ezikliğin tanımı olarak dünyaya gelmiş lan. Ama kanka onu ıskalamaman lazımdı. Adam elimi doşladı benim. Burada kayn ya. Şurada. Yo değil, bottaymış. <laughs> Oğlum kardeşim ne oldu ya? Foton gitti salak. Yemedi sanmıştım. Yemiş salak ya. Ulan fena eğlenceli ya. Buldum ezikleri kesiyorum. 3K param var bu arada. Ha. Ben daha hiç base atmamışım bu arada. Base atmadan bunu falan kesmişim. Hemen şuradan bir rift atayım da first kule alalım. Temiz bitsin arkadaşlar. Verir değil mi bize? Aynen verir. Hayır. Hayır ya ben ne yaptım? Kanka. Helal. Ah ben fake'imi öteki tarafa götürecektim. Klonu diğer tarafa atlatacaktım. Böyle iki taraflı düşünemedim. Beynim bir şey oldu. Fatal error falan verdi. Mavi ekran falan oldum. Bir şey oldum. İstediğimi yapamadım. Geldim. Tüh. Aa, sahibi varmış. Kayn olmasaydı Vlad'ı hallederdik. Senin E'n yok. Ne yapıyorsun burada? Senin E'n yok. Ne yapıyorsun burada? E'yi burada attı. E'nin cooldown'ı bilmediğimi mi düşünüyor acaba? Bu ne ya? Bu God tier ezik level. Bu ne? Kaçıncı katman oğlum bu? Tiksiniyorum oyundan. Aa, şu oyunu bizim kaybetmemiz lazım bu arada.
Ya sen mal mısın? Bu adam ne yapmaya çalışıyor oğlum? Bak yine aynı senaryo. Yine en yok. Ben ama tabii Q atamadığım için bu sefer öldüremeyeceğiz. Bu sefer ignite atacağım ya. Çıkalım buradan. Vlad gelecek şimdi. Shutdown ister o. Mal bir oyunun içindeyiz biz ya chat. Vallahi üzücü. Mal army'ye düştük. Uğraşıyoruz. Adam keseceğim ben. Adam kesmeye girdim oyuna. Electrocute girmiş. Vlad'a bak. Ezik Vlad ya. Aldı ama çok para aldı. Kaç para aldı benden? 1K aldı. Vay babam vay. <laughs> Şu adamın tiltliğini hiç kimse yaşayamaz herhalde ya. Yazık lan. 8 level kaldı oğlum. Dakika 20 olacak adam 8 level lan. Böyle milyondan hallice adam ya. Burada stack yapıp sanırım tek wave'i de bitirtmeye çalışıyor bu adam ya. Başka bir amacı olduğunu düşünmüyorum ben bunu. Yoksa win trade falan gibi de değil. Böyle anlamadım çocuğu. Çocuk bir garip. Bu çocuğa aslında para verip benim gold'unu resetlemem lazım ama bak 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 ya. Bir de ward atıyor geri zekalı. Madem oyunu bitirmemi istiyorsun, wave falan stackliyorsun. Öl yani. Kardeşim ciddi misin sen ya? Sen geliyor musunuz yani? Ha? Ciddi ciddi gelip beni kafalayacak mısınız? Oğlum ben bu duvardan niye atlayamıyorum lan? 3 oldu lan. Çok mu kahve içtim? Elim ayağım mı titriyor acaba? Overdose kafein efekt mi? Ne bu yani? Yaklaşmıyor ki. Kolaydı. Yorulmadım hiç. Sevdiğim oyun tarzı böyle eziklere karşı. Koş, kes, öldür, biç. Vur, indir, öldür.
Kolaydı. Abi ya. Ulan son anda sesi duydum biliyor musunuz? Yemin ediyorum bak bir kişi ping attı. Kim? Samira atmış. Samira kurtardı benim götü. Teşekkür ederim Samira. Ama bu a**lar gelecek şimdi buraya. Kes şunu. Oo, asist aldım yeah! Severim. Bana help. Bir anda chat'i okurken Thresh'in Q'yu dodge'layıp oyuna kill aldırmak mı? Ben şuna bakacağım. Eğer Warwick oradaysa ve Q ile çalarsam o adam geç başlayacak çünkü. Bu ne? Nereden başladın sen Warwick? AFK misin? Keşke burada olsaydı. Smite atıp adamın şeyini falan kandırsaydım. Buradan mı başladı cidden? 2 level oldu ya. 2 level değiliz. Thresh'le şey çıkıyor. Niye çıkıyorlar acaba? Üzücü oldu. Neyse farm'a devam. Çok kötü bir pathing yaptım bu arada. İstediğim şeylerin hiçbirisi olmadı ama burada 3 level olacağım. Belki bota tekrar pathleyip bottan kill çıkarabilirim. 8 farm var. Acaba benim redimi mi aldı o? Ya inşallah öyle bir şey yapmamıştır. İnşallah yapmamışsındır. Aha. Oha. Kardeş. Yat bakayım aşağı, benim red'i de almış. Neyse gidince kendi redini de bulamayacak. Hehehe. Önce scuttle kardeş. Üzgünüm. Warwick koşan tarzdan ya. Aha. <laughs> Bir şey olması lazım. Güzel. Aferin. Geldim geldim. Öldüremedim. Ya sırf ölme diye şey atıyorum. Sırf ölmesin diye E attım biliyor musunuz? Neyse bitti oyun. Dakika 5800 güzel. Yazık lan sana. Cho'Gath gibi bir şampiyonu böyle bir metada nasıl oynamaya cüret ettin acaba sen? Nasıl bir delilik yaptın? Nasıl bir... 5 levelim arkadaşlar. 5 levelde yapılmaz o iş. 5 levelde hiçbir Shaco Dragon'a girmemeli. Direkt temponuzu öldürür. Yapmayın. Chat'e bakmıyorum ya oyundayken pek. Siz takılın. Sohbet edin. Ben en son bakarım. Bunlar ikisini de öldürürüm ki ben bunların. Bunların nesi var? Bir şeyi var, dörkü var. Aha. Go, go, go. O mermiyi atacak mısın? <laughs> <laughs> 6 level değilmiş bizim adam. Warwick gelecek. Ulan gelmiş bana mermi atacak. Sen kimsin lan? Ben Polat Alemdar gibi Shaco oyuncusuyum. Mermilere doç atıyorum. Eğer böyle dakika 8'den sonra 3 plate'li bir kule görüyorsanız ya da daha az, direkt şu rift'i alın abi. Direkt böyle çünkü bir K değerinde biliyor musunuz bu dakika 14'ten önce. Bir K para kazandırabiliyor size. Oyunun bak gerideyseniz direkt comeback biletiniz bu. Şöyle AFK galiba ya. Ya hayır, AFK kalma. Daha eğlenemedim. Daha bir item bile olmadı. Oyun bitmesin. Kanka. Oynadığın çar senin gibi kurt adam. Tamam, seni kesemiyorsam seni keserim. Bu adamın gözü yok herhalde. Bu adamın gözü yok herhalde lan. 2-300 şunu atsam ne olur? Hiçbir şey olmaz. Atayım gitsin ya. İki kule falan alırız. Şuraya bir şey koyalım. Fiora AFK mid lane de adamın nick'e bak. Stop feeding. Adam yok etti oyunu. Q atıyorum ki Rift ölmesin. Direkt open yapıp bitirebiliriz burada. Daha güzel Rift atabilirmişim bu arada. O kuleye Rift atmam gereksizmiş. Direkt adamlar open yapmış galiba. Ah lan. Stack stack. Bot lane'e bak. Hala oynuyor işte bot lane'de de. İnsanlar garip. Herkes oyunu bırakmış. Warwick böyle kurt adam. Herkese saldırıyor falan. Daha güzel Q'dan. Zaten damage atıyorsun. Onun yerine hani daha çok utility'in oluyor. Lan ne yapıyorsun? Oh. Isırsana beni bir. <laughs> Yat aşağı. <laughs> Ay, çok eğleniyorum. Bardağım, mousepad'im, kahvem, suyum. FF atın. Hemen acil durum. Çıkmam lazım. Ya chat. Çok kötü bir şey oldu. Bardak döküldü. FF attılar galiba. Temiz, clean as fuck bir oyun.